Başarılı olmak istiyorsanız 5 dili çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. 1. Evrenin bir dili var. Burada evren bana ne demek istiyor diye sormanız gerekiyor. Evrenin dili aslında yaratıcının sizle konuşmasıdır. Yaratıcının dili evrenin dilidir. Yani olaylar. Kendi ana dilinizi çok iyi kullanıp kullanmadığınızı kontrol edin arkadaşlar. Evren ne demek istiyor? Evren her zaman şunu sorar. Sevginin yolunu mu takip ediyorsun yoksa korkunun yolunu mu takip ediyorsun? Sürü halinde yaşayan, sürü mantığıyla, korku mantığıyla yaşayan insanların sonlarının ne olduğuna bak. Aklın, mantığın ve evrenin dilini çok iyi bilen insanların yolunu izle. Onlara bak, ölç, tart, biç. Arkadaşlar selamlar. Çok güzel bir şeyim var, söylem. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Fikir yani aklıma gelen. 4 ya da 5 dili çok iyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başarılı olmak istiyorsanız 5 dili çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. 1. Kendi diliniz Türkçe. Türkçeyi çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Kavramlar, kelimeler, anlamları, gerçek anlamları ve onların söylenişlerini çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. 2. Bilinçaltının dilini çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Bilinçaltının bir dili var, onu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. 3. Arkadaşlar, 3. Mutlaka yabancı bir dil öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka yabancı bir dil öğrenmeniz gerekiyor. 4. Mutlaka bilgisayarı, IT'yi, bütün elinizin altındaki bu dünyayı çok iyi anlayıp yönetebilecek, yönlendirebilecek, takip edebilecek kadar interneti, bilgisayarı çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir diğeri, matematiğin dilini çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mantıkla matematiği ben birleştiriyorum. Mantık çok önemli, çok basit. Şu daha önce böyle olduğuna göre bu daha sonra şöyle olabilir mi diye. Evet, dijital dil. Evet, kısaca bu. Dijital dili çok, mantık ve matematik dilini çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani hayata mantıksal ve matematiksel bir dille yaklaşabilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Başka türlü olmaz. Bunlar öğrenmemiz gereken değil. Evrenin dilini çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evrenin dilini. Evrenin bir dili var. Burada evren bana ne demek istiyor diye sormanız gerekiyor. İşte arkadaşlar, evrenin dili aslında yaratıcının sizle konuşmasıdır. Yaratıcının dili evrenin dilidir. Yani olaylar. Olayların dilini çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Olayların dilini. Hepsinin başında ne var? Kendi ana dilinizi çok iyi bilmek. Evet, işte bilinçaltının dili sembolizmanın dilidir. Doğru. Sembolizmanın dili de arkadaşlar sembol dili aynı zamanda metafor dilidir. Metafor dilidir arkadaşlar. Yani benzetmeler dilidir. Bakın bunların hepsinin başında ne var? Çok mantıklı, çok basit bir şey var. Kendi ana dilinizi çok iyi kullanıp kullanmadığınızı kontrol edin arkadaşlar. Ve o yüzden ne yapın? Mutlaka bir şey bulundurun. Türk dili, lügatı, sözlük, deyimler, kavramlar ve anlamları. Evren ne demek istiyor? Evren her zaman şunu sorar. Sevginin yolunu mu takip ediyorsun yoksa korkunun yolunu mu takip ediyorsun? Ya sevginin yolunu takip ediyorsan her zaman yolun dümdüzdür, aydınlıktır. Önü sonu bellidir. Korkunun dilini takip ediyorsan, sürünün yolunu izliyorsan ki korkunun dili sürünün yoludur. Her zaman yolun sıkıntıya çıkar, soruna çıkar. Sürüyü asla takip etmeyeceksin. Sürü çünkü beyinsizdir. Sürüde beyin yoktur. İnsan beyni olan bir varlıktır. Dolayısıyla evet arkadaşlar, bu dilleri öğrenmek, dijital dil, matematik, bilinçaltının dili, kendi Türkçe ve mutlaka iyi bir yabancı dil, İspanyolca olur, İngilizce olur. Mutlaka iyi bir yabancı dili bilmek, dijital dili bilmek, evrenin dilini bilmek, mantık ve matematiğin dilini bilmek çok önemlidir. Ama mahalledeki Ayşe teyzeyle düşüp kalkarsan, Kamil amcanın mantığıyla hayatını yaşarsan, Kamil amcanın mantığıyla, annenin babanın yolunu izlersen arkadaşlar, yolun asla aydınlık olmaz.
Evet. Yolun asla aydınlık olmaz. Nitekim bak bölüm 5 sayfa 6. Sürü halinde yaşayan, sürü mantığıyla, korku mantığıyla yaşayan insanların sonlarının ne olduğuna bak. Hep bana, beni, bende, bizde, bizim sülalemiz, benim ailem diye sadece o şekilde bakan insanların sonlarının ne olduğuna bak. Ne olmuş sonlarına bak onların. Aklın, mantığın ve evrenin dilini çok iyi bilen insanların yolunu izle, onlara bak, ölç, tart, biç. Şimdi ben bizi izleyenleri iki yolu da bilinçaltları anlasın, kavrasın ve öğrensin diye ve takdir etsin ve karar versin diye bir işlem yapıyorum arkadaşlar. Birinci yolu yani mantık, matematik, evren, bilinçaltı, kendi dilinin yolunu, dijital dili öğrendiğin zaman ki hepsi aynıdır aslında. Dilinde kendine ait bir matematiği vardır arkadaşlar. Buna tabii ki müziğin dilini de tavsiye ederim. Ama oralara kadar gitmeyelim şimdilik. Bu ikisini kavradığın, öğrendiğin zaman ne olacak? Kavramayıp öğrendiğin zaman sürüyü, çoğunluğu takip ettiğinde ne olacak? Önümüzdeki 50 yıl sana bilinçaltını hatırlatıyorum. Evren her zaman ne demek ister? Tekrar edelim. Evren şunu sorar. Are you sure? Hangi konuda emin misin diye soruyor. Sevginin yolunu mu izliyorsun? Yoksa korkunun yolunu mu izliyorsun? Sevginin yolu anlayış yoludur. Sevginin yolu kabulleniş yoludur. Sevginin yolu yargısızlık yoludur. Sevginin yolu düşünce ve mantık üretme yoludur. Sevginin yolu kendi gücüne, yeteneklerine dayanarak ilerlemenin yoludur. Başkalarına şey yapmak, minnet etmek, onlardan dilenci gibi sevgi, anlayış, iş, güç dilemek, rızık dilemek değildir. Bunların hepsi yaratıcının sana verdiği mantık, akıl ve diğer melekeler vasıtasıyla elde edilir. Biz başkalarının zannettiği gibi, ben kendi adıma konuşabilirim. Biz evrenden istemiyoruz canım benim. Biz evreni yaratmış olan yaratıcıdan evrenin yasalarını kullanarak bir sonuca ulaşmaya çalışan insanlarız eğer biz diye tarif etmek gerekiyorsa. Yanlış anlaşılma olmasın ama evrenden isteyen onu sadece evrenin bir canlı varlık olduğunu, kendi başına yaratılan bir şey olduğunu zannedenler varsa biz onlarla ilgilenmiyoruz. Yani öyle bir şey yok, öyle bir inancımız yok sevgili dostlar. Böyle enteresan bir saatte bir yayın oldu ama Evet, bu yaz çok güzel geçti. Hızlı, keyifli, çok renkli. Ürdün'e gittik. Harika geçti. Ondan önce çok güzel Kuşadası'nda bir sürpriz toplantı yaptık. Bir anda bir günlük duyuruyla 45-50 kişi orada toplandı. Efendim, Bodrum'da Uyanış Festivali'ne katıldık. Humana Uyanış Festivali. Çok dolu değildi salon çünkü iyi çalışılmamıştı, iyi duyurular yapılmamıştı ama olsun. Yine de keyifliydi, güzeldi. Dostlarla buluştuk orada. Sohbet ettik. Arkadaşlar, harikaydı her şey. Şimdi artık yavaş yavaş yeni bir kış dönemine giriyoruz. Gerçi burada, Urla'da, buralarda kış böyle Aralık'ta falan başlıyor ama hani lafın gelişi söylüyorum. Arkadaşlar, çok güzel şeyler yapacağız. Yine eğitimler, atölyeler yapacağız. Onları duyuracağım. Birkaçı aklıma gelenleri söyleyeyim. Bali'ye gidiyoruz arkadaşlar. Kasım 9'unda. Onunla ilgili duyurunun altında telefon var. Arayabilirsiniz. Daha önce benden eğitim almış olan yaratılış frekansı ve pandül eğitimi alanlarla yılda 2 kez yüz yüze buluşarak hem eğitimin tekrarı hem de katılanlara küçük dokunuşlarla uygulamalar yapmak şeklinde buluşmalar yapmaya karar verdik. Eylül ayı içinde İstanbul'da bir Kadıköy'de bir şeyimiz var. Atölyemiz olacak. Hafta içi akşam, 2 akşam olacak arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Sevginin yolu gelişmenin yoludur. Kendi kalbinden gelen isteklerin yolundan gitmektir sevginin yolu arkadaşlar. Peki, görüşmek üzere. Tabii bir seferde hepsini anlatmak mümkün değil. Kademeli bir şekilde üst üste ilave ederek böyle böyle ne yapıyoruz? Gidiyoruz, ilerliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.